Sizin kocanızın sizi çalıştırıp paranızı yediği iddiası doğru mu?
Evet, hatta ben size patronumun numarasını vereyim, onu arayın siz.
Arasınlar.
O ben kaç kez iş yerine gidemedim, oran buran morluk içinde gittim. Hatta bütün iş arkadaşlarım ve patronum şahit.
Bir defa göndermedim, çalışmayacaksın dedim.
Arayın, onlarla konuşun.
Bir defa çalışmayacaksın dedim, göndermedim. Çocuğu aldın da çocukla beraber işe gittin. Benimle 3-4 gün konuşmadın. Yalan mı?
Evet, çocukla birlikte işe gittim, doğru.
Neden işe gittin?
Ne yapacaktım gitmeyip de? Kim bana getirip de 5 kuruş para veriyor?
Neden işe gittin? Ben seni göndermiyorum ya.
Ya
O
Kocan olarak ben seni işe
Hüseyin.
zaman erkek olursun, kendin gider
göndermiyorum ya.
Hüseyin.
çalışırsın.
Kocan olarak işe göndermiyorum.
Yok abi böyle bir şey, tamam mı? Kocan olarak mal mı satın aldın be?
Yalan söylüyorum. Hayır abi, izin vermiyorum dedim çalışmasına.
Ne demek bu ya?
İzin vermedim çalışmasına.
Hüseyin ne demek ya?
Yalçın Bey.
Güzel kardeşim bak. Türkiye değişti, kafanı değiştir. O senin satın aldığın tapulu koyunun değil, eşeğin değil be.
Tamam, bir şey demiyorum ben.
İzin vermedim göndermiyorum. Yollarını bağladım göndermiyorum. Hüseyin kafayı değiştir kardeşim. Sen bu kafayla o mahkemeye gidersen üçün birini alırsın.
Yalçın Bey. Hayır, ben Yalçın Bey. Benim demek istediğim, ben neden işten çıktım?
Güzel kardeşim tamam izin verir misin? Arkadaş alın telefon hattını. Kızım git mahkemede işini çöz. Alın hattı. Hüseyin. Bak güzel kardeşim.
Tamam Yalçın Bey.
Beni de çileden çıkartıyorsun. Dövdüm evet haklıyım diyorsun. Niye dövdüm biliyor musun diyorsun. Bak sen bu kafayla bu kadıncağız bu yayını mahkemeye sunduğu anda bitti iş.
Doğru.
Tamam. Dövdüğünü kabul ediyorsun ya. Bir, iki. Ben kocan değil miyim? Seni işe göndermem diyorsun. Yok kanunen böyle bir hakkın da yok. Bunu söylersen de suç işliyorsun Hüseyin, anlamıyorsun.
Tamam. Tamam.
Güzel kardeşim.